Az da var.
Avdalar. Avdalar.
Avdalaz Kalesi'ne gidiyoruz arkadaşlar.
Avdalar.
Buradan yürüyerek nehir yatağından kestirme bir yol varmış. Hakan arkadaşımızı
Yani oradan
nöbetçi bıraktık.
su taşımışlar bak boru var.
Kim diyor köpekler bisikletleri sevmez. Gece boyu yanımızdan ayrılmadı. Şimdi bize rehberlik yapıyor. Gel ot yeme gel. Karnı ağrıyor demek ki. Çok güzel bir rehberimiz de var. Hadi oğlum. Yolu göster bize. Hadi bakayım yürü.
Hep otlarla ilgili bir araştırma içinde.
Evet. Avdalaz Kalesi'ne gider diye bir tabela rastladık. Buraya bir oturma dinlenme yeri yapmışlar sağ olsunlar.
Evet, madem yapılmış. Madem yapılmış kullanalım.
Otur, ben bir fotoğraf alayım.
Avdalaz.
2, 1. Tamam. Hadi süper.
Aferin.
Selfie yap.
Lan lan.
Bak.
Gece sen mi açtın çadırımın kapağını?
Selfie yakından yap ya gel.
Yara olmuşsun sen.
He? Evet, çok güzel bir geçitten geçiyoruz.
Kaplumbağa yan yatmış.
Ha ya.
Burada fotoğraf çekilmek ister misin altında?
Evet. Hemen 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 al abi. Dön.
Oğlum yürü yürü bakayım sen yürü.
Dön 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 dön.
Kaplumbağa yan yatmış.
Arkanı dön.
Şimdi kayalık bölgeye gitti. Çimenlik bölgeden gidiyoruz. Buralar bataklık olabilir.
Hep işiyoruz lan sen.
Dönüş yolu kaybetmesin.
Geçtik. Çünkü buralarda akıntı yok. Yukarıda bir köprü var. Oraya nasıl çıkacağız? Şurada zaten yol yapılmış baksana.
Merdiven gibi yapmışlar zaten.
Evet, kale gözüktü.
Öyle o mu?
Ya şimdi kale deyince taş örme kale beklemiyoruz.
Burası AVDALAZ Kalesi diyorlar bunlara. Ama yani klasik kale görünümü yok. Yolla da gelinebilir. Biz macerayı seçtik. Nehir boyundan geldik. Karar sizin. 700 metre diyorlar ama bayağı uzun. İnsanlar yaşam merkezine dönüştürmüşler eskiden. AVDALAZ Kalesi bu. Sağdaki kale deyince surlardan oluşan, taşlardan oluşan bir yapı değil, doğal bir kale burası. O yüzden çok korunaklı olduğu için kale demişler. Şurada bir basitçe bir şeyi var. Tüf kayaya oyulmuş çok katlı ve çok odalı bir kaya kütlesi olup günümüz apartmanları gibi yerleşim birimi olarak kullanılmıştır. Kaya kütlesi üst girişinde büyük bir sarnıç, alt kısmında ise mezar odaları bulunmaktadır. Bizanslılar zamanında inşa edilen yerleşim yerinin aynı zamanda kale olarak da savunma amaçlı kullanıldığı bilinmektedir diyor. Burası acaba su sarnıcı mı?
Ben üst katta kalırdım arkadaş. Kusura bakma. Öyle mi? Yerleşim burayla mı olacak?
Abi ben de Türk'ten donumu giyerdim.
Zor bir şey değil abi.
Giyerdim.
2 dakikada hemen böyle bir şipşak yaparız.
Hadi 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 hadi.
Burası ocaklı biri direkt demiş herhalde. Alttan hava.
Şu çukurlarda herhalde ateş yakıyorlardı. Ana ne güzel sepserin. Evet. Üst kata çıktım. Manzara müthiş. Burası teras katı.
Böyle bir yer. Burada böyle küçük bir restoran var. Her yer ekili. Buğday ve haşhaş hakim burada arkadaşlar. Karşıdaki kayalar küf kaya diyorlar. Kolay yontuluyor. Bak. Gördüğünüz gibi o beyaz beyazlar hep haşhaş. Çiçek açmış. Karşıki kayalar da oyulmuş. Ne kadar geldi.
Bir sembol mordudur.
Ama burası teras mıydı? Gerçekten buraya bir gel.
Uçan pedal!
Hey!
Uçan pedal!
Hey!
Burada mı?
Her zaman! Her yer!
Küdak! Küdak! Küdak, sizi buraya bekliyoruz. Frigya'ya bekliyoruz sizi Küdak.
Hadi hadi. Hemen paylaş Fatih.
Bir dakika. Hadi. 1, 2, 3.
Evet, geçite geldik. Rehberimiz hala önde bizi gezdiriyor. Bir somun ekmeğe talim etti zavallıcık. Bekle. Benim de ayaklarım ıslandığı için şalap şalap suda yürüyorum. Harika oldu be. Grubumuzun üyeleri Metin, Hüseyin, Enver ve Mehmet abimiz. Yürüyüşümüzü tamamladık. Dünyanın ilk apartmanı ve ilk Alaturka tuvalet burada yapılmış arkadaşlar. Üst katlara nereden çıkılıyor acaba?
<clears throat> Merdiveni kenardan yapmışlar. Biraz tehlikeli. Evet, burası ikinci kat. Burası kilise arkadaşlar, bakın. Artık geze geze anladık kiliseler nasıl yapılıyor. O zamanın tarzı öyleymiş. Evet. Alaturka tuvalet. Bakın buradan defacet küt aşağı gidiyor. Çok tehlikeli ya. Buralardan çıkmak. Yani gerek duymuyorum. Böyle gidiyor arkadaş işte. Çıksam mı acaba? Hadi çıkayım. Diyeceğim ama insan bir basamak yapar şuraya. Yok. Ha, buraya iki tane tutkaç yapmış. Kendini çek diye. Vazgeçtim. Ayazini köyüne geliyoruz. Birazcık turistik bir yer. Peri bacaları var burada. Ona benzer yapılar burada iç içe girmiş yaşamla tarihi eserler. Full mezarlık, tarihi ve yeni.
Aslanlı mezar bakın. Şurada. Eskiden kayalar oyulup oraya gömülüyormuş insanlar. Oraya aslan figürlü bir mezar var. Şurada da yine çeşit çeşit mezar var. O zaman da zenginlik durumuna göre mezarlar yapılıyormuş. Olmuş kiraza rastladık yani. Olmamış. Olsun. Olmamışları da yerim ben. Afyonkarahisar'a doğru gidiyoruz. Her taraf termal. Cuma'yı burada kılacağız. Bak şu toptan. Oo, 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 hoppa. Bak, koca bebekler. Hey! Yat yat. Çık oradan çık. Burası da sıcak hamamımız.
Sıcak geldi şu anda.
Oo.
Bu ne güzel. Oh. Aa, çok güzel oldu.
Bana doğru gel. Geri git, geri git abi. Bir daha gel. Oh. Burası da saunamız. Oh. Çok sıcak içerisi arkadaşlar. Işık da az.
Burası buhar odası, duş odası ve hamam bölümü. Ayrıca arkadaşlar kese, çamur banyosu, spa hepsi var. Burası balkonumuz. Bir tane yatak odası çift kişilik. Burası ara banyo. Burası tuvalet. Burası gene banyo. Burası mutfak bölümü ve çekyatlar bölümü arkadaşlar. Burada da ayrıyetten bir çift kişilik yatak gene var. Yani değişik bir dizayn var. Yani burada apart daire burası. Şu banyoyu da göstermek istiyorum. Şimdi diyelim ki hamama gitmek istemeyen arkadaşlar böyle bir banyo yapmışlar arkadaşlar. Ben hayatımda böyle görmedim. Tuvaleti burada. Burası nedir anlamadım. Böyle de kocaman banyo var. Suyunu açalım bakalım nasılmış. Aha, oradan su fışkırıyor bakın. Böyle doluyor arkadaşlar. Yani ben aşağıda otelde uğraşmam diyorsan şimdi kapatacağız spasını. Hop, spa kapandı. Anam su sıcaklaşmaya başladı. Böyle doluyor arkadaşlar. Yani diyebilirim ki muhteşem ve çok ekonomik arkadaşlar. Yani fiyat söylemeye utanıyorum, o yüzden söylemeyeceğim. Burası Gazlıgöl'den ayrılıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir gün geçirdik burada. Acayip dinlendik diyebilirim. Otelimiz çok güzeldi. Çok ekonomikti. Yani apart tarzı daire hakikaten çok kullanışlı oluyor. İçinde mutfak malzemeleri ve buzdolabı falan olduğu için dışarıdan kendin alıp istediğin gibi pişirebiliyorsun. Buralar tamamen kaplıca turizmine yönelmiş. Suyun sıcaklığı normalde 90 derece ama soğutarak dağıtıyorlar. Otel odasında ve havuzlarda hep sıcak su var.
Bakın. Etrafta da maden suları, çeşmeleri var her zaman. Şimdi şu birine bir uğrayalım. Oradan bir maden suyu içip böyle ayrılalım buradan. Bir maden suyu içelim. Direkt. Direkt maden suyu. Sadece gazı eksik. Afyonkarahisar. Hoş geldiniz.
Bulamıyor.